Çocuklar hadi kalkın bugün bayram. Kızım.
Tamam anne tamam bir beş dakika daha yatsak.
Olmaz kızım bugün bayram diyorum.
Tamam hadi kalkalım neyse. Kardeşim sen de kalk.
Hadi kalk kızım ya bak bugün bayram.
Ne var be? Ne oldu?
Bayram bayram.
Evet kalk.
Ha bayram mı? Pardon pardon özür dilerim.
Hadi e, ben kıyafetlerimi giyeceğim.
Ay.
Anne kardeşim siz de giyin tamam mı?
Tamam ben gidiyorum. Ben, ben
Giyiniyorum. Şimdi ayakkabılarımı giyeyim. Şimdi tacımı giyeyim. Hazırım anne. Şimdi kardeşim giyinsin. Tamam kızım.
Şimdi üstümü giyeyim. Şimdi de ayakkabılarımı giyeyim. Şimdi de gözlüğümü takayım. Tamamdır.
Şimdi, şimdi de ben giyineceğim kızlar bekleyin. Şimdi üstümü giyeyim ve bitsin.
Üç.
Tamamdır. Kızlar kuzenlerinizi bekleyin.
Üç.
Tamam anne.
Tamam anne. Kuzenlerin gelmesine bir dakika kala. Üç.
Kızlar e, bir dakika daha sabredin geliyorlar.
Tamam anne.
Tamam anne.
Biraz, birazcık da e, etrafı toplayalım değil mi?
Evet.
Etrafı toplarlar ve kuzenleri gelir. Hoş geldiniz.
Hoş Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun içeri gelin oturun.
Bayramın mübarek olsun dayım.
Bayramın mübarek olsun dayıcığım.
Teşekkürler yavrum.
Bayramın mübarek olsun halam.
Senin de mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun halacığım. Senin de mübarek olsun.
Videomuz bitmiştir.
Videomuz bitmiştir.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.